Herkese merhabalar. Tonguç Akademi'de 2, 5 ve 10 ile bölünebilmeyi anlatacağız. Tonguç, söyle canım, söyle canım.
Hocam onun en kolay yöntemini ben biliyorum. Nasıl yapıyorsunuz biliyor musun? Hesap makinesi hocam.
Harikasın. Evladım, bir hesap makinesinde bölünebilme yok ki. Bak şimdi.
Hocam basıyorsunuz 2'ye bölüyorsunuz. Orada bir bölme tuşu var. 2'ye bölüyor.
Harikasın.
5'e 5 bölüyor.
Tonguç, 2 ile bölünebilme kuralı neydi hatırlıyor musun Tonguç'um?
Çift sayı olmak lazım.
Son basamağı çift rakam olacaktı. Harika. 5 ile bölünebilme kuralını hatırlıyor musun Tonguç?
Hatırlamıyorum hocam.
Onu göstereceğim şimdi. 10 ile bölünebilme kuralını hatırlıyor musun Tonguç?
Hatırlamak bile istemiyorum hocam.
İşte şimdi bunların hepsini göstereceğim sana. 2, 5, 10 birbiriyle çok alakalı.
Göstermeyin hocam.
Dolayısıyla bunları bir bütün şeklinde veriyorum sana. Bak 2 ile bölünme kuralı, birler basamağı rakamı çift sayı olan, yani hangi sayılar bunlar? 0, 2, 4, 6 ve 8. Değil mi evladım?
Evet.
Sayılar 2 ile kalansı bölünüyor. Mesela bu 2 ile bölünür mü Tonguç?
Evet.
Harikasın. Bu 2 ile bölünür mü?
Evet.
Harikasın. Bu.
Evet.
Evet bu.
Evet.
Evet bu.
Evet.
Evet bu.
Evet.
Oha bu.
Hayır.
Hayır bu.
Hayır.
Hayır bu.
Evet.
Ey, 5 var burada.
A 5 çift top çift.
3 kağıtçı. Evet. Bu da bölünmez. Bu da bölünmez. Anlaştık mı Tonguç'um?
Anlaştık hocam.
Bir kere bunları bilmemiz gerekiyor. 2 ile bölünme kuralını anladık mı Tonguç?
Anladım hocam.
Süper. Şimdi 5 ile bölünme kuralına bakarsak birler basamağı 0 ya da 5 olmak zorunda. O zaman soruyorum sana. Bu 5 ile bölünür mü?
Evet.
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 Oha bu 5 ile bölünür mü?
Evet.
Vay be, bu 5 ile bölünür mü?
Evet.
Oha vay, bu 5 ile bölünür mü?
Evet.
Evet bu.
Evet.
Bu. Ulan, bir tane hayır olsun.
Bir tane hayır olsun hocam bari.
Dur bir dakika. 33. Bu 5 ile bölünür mü?
Bölünmez.
Hayır, çok güzeldi.
Çünkü yeni yazdınız.
<laughs> Evet.
<laughs>
27. 5 ile bölünür mü? Hayır bölünmez falan filan diyoruz. Anlaştık mı?
Kalansız bölünmez.
<coughs> Kalansı bölünmez. Bölünür ama kalanı mesela bunun kaç olur biliyor musun? 0 olması gerekiyordu ya. 3 fazlalık var. 3 kalır.
Aa.
Bu mesela 5 olması gerekiyordu ya. 2 fazlalık var. 2 kalır. Kalan fazlalık artık demektir. Bunu unutma. Neyse önemli zaten o. 10 ile bölünme kuralına bakarsak birler basamağı 0 olacak. Bu 5'le bölünür, 10 ile bölünür mü? Evet. Bu, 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 bu. Bu birler basamağı hepsi 0, görüyor musun evladım?
Hepsi bölünür.
Peki şu bölünür mü?
Aa, Spider amca.
2, 273. 10'la bölünür mü Tonguç?
Düşüneyim hocam.
Hayır bölünmez.
Hayır bölünmez.
Çünkü birler basamağı 0 değil Tonguç. Bakalım o zaman. 10'a bölünen sayılar, bak şunu unutmayacağız. Hem <clears throat> 5'e hem de 2'ye bölünen sayılardır. Çünkü 10 aslında 5 kere 2 değil midir Tonguç?
Evet hocam.
Süper zeki bir öğrencisin. Dolayısıyla 10'a bölünebilmesi için hem 5'e hem 2'ye bölünmesi gerekiyor. Bak bu mesela 2'ye bölünür mü Tonguç? Evet, son basamağı çift.
Evet.
Peki 5'e bölünür mü? Evet, son basamağı 0. İkisine de bölüyor.
Anlaştık mı? Bak son basamağı 0. Evet 2'ye bölünür. Son basamağı 0. Evet 5'e bölünür. O zaman bu da 10'a bölünür. Yani 10 ile bölünme kuralı aslında hem 5'e hem 2 ile bölünme demek. O zaman diyoruz ki ödüllü sorumuzu yap, cevaplara gönder.
Anladım hocam.
Üşenmiyorsun evladım hiç. Ve Tonguç Ayım konuda video bombardımanımız devam ediyor evladım. Bu videoyu like etmeyi unutma. Bir önceki ve bir sonraki videomuz.